Yasalarımız belli olmalı en başta. Yasa belli. Yasa belli. Değil mi? Bunu çok sık duyarsınız. Yasa belli arkadaş. Yapacak bir şey yok. Yasa belli. Böyle bir cümle demokratik bir devlet yurttaşının değil, monarşi, üstelik mutlaki monarşi kullarının bu yaratıkların birbirlerini monarka karşı, krala karşı caydırdıkları laflarıdır. Haklarımız çalınıyor. Ne yapmalıyız? Zihniniz, ruhunuz, daha doğrusu psişik varlığınız çalınıyor. Ne yapardınız? Ömrünüz çalınıyor. Ne yapardınız? Dostlarınız çalınıyor. Emekleriniz çalınıyor. Ne yapardınız? Geçmişiniz, geleceğiniz, hikayeniz çalınıyor. Ne yapardınız? İnsanların ilgilerini onların birbirlerine yaptıkları kadar çeken başka bir şey var mıdır? En bayağı ve en ilginç bulunan şeyler insanların birbirlerine yaptıkları değil mi? Bu nedenle yasalar var. Ama yasalar belli. İnsandan başka yasaya bakıp buna uyup uymamayı keyfi kılan, ne yapacağına, onun kötülükle sonuçlanacağını bilerek karar veren başka bir tür var mı? Birbirimize yaptıklarımız türümüzü değiştirecek güçte bizi etkilemiyor mu? Bunu düşünmenizi öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.